Herkese merhaba arkadaşlar. Serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Sistem yöneticiliğinde adım adım en iyiye doğru gidiyoruz. Şimdiki videomuzda ise zaten başlıktan anlayacağınız üzere Organizational Unit nedir ve Organizational Unit Active Directory'de nasıl oluşturulur, bunun üzerine değineceğiz. Kısa, güzel, bilgilendirici bir video olacak. Evet, sanal makinemize kurduğumuz sistemimizi açıyoruz. Buradan yine Server Manager'a geliyoruz ve burada sağ yukarıda bulunan Tools kısmından Active Directory Users and Computers kısmına tıklıyoruz. Bunun açılması biraz vakit alıyor. Çok enteresan bir şekilde. Ama geldi şimdi. Evet, şimdi Organizational Unit nedir? Organizational Unit aslında şöyle de yorumlamak çok güzel olur diye düşünüyorum. Bir şirket düşünün. Şirketin Ankara'da, İstanbul'da, işte Adana'da, İzmir'de bölümleri olduğunu düşünün. Hepsi bir yerde gözükmez. Hepsi ayrı ayrı, sonuçta dedik ki il il olduğunu söyledik. Burada da aslında Organization Unit dediğimiz bu organizasyon yapısına ayırmak. Kimleri ayırıyoruz peki? Şimdi bizim Ankara'da bir yerimiz varsa Ankara'da ayrı kullanıcılar, işte personeller olur. İstanbul'da ayrı personeller olur. Adana'da ayrı personeller olur. Burada aynı şekilde oluşturduğumuz user'ları bu şekilde ayırıyoruz. Buna da işte Organization Unit oluşturmak diyoruz. Şimdi new diyoruz yine Organization Unit oluşturmak için new diyoruz. Ama bu sefer geliyoruz, domainimizin üstüne tıklıyoruz. Sonra new diyoruz. Organization Unit seçiyoruz. Burada diyor ki sil deyince silmesin korumasını açmak istiyor musunuz diyor. Alta bak, tikli duruyor bu. Bu ne için var? Şimdi düşünün. Bir sürü organization unit oluşturmuşuz. Kullanıcıları user'da oluşturup içerisine aktarmışız. Daha sonra işte eliniz değiyor delete tuşuna, ne bileyim bir problem oluyor. Tık, siliniyor. Silinmesi demek bütün işlerin aksaması demek. Çünkü mesela biz şurada burada bir test ortamı oluşturduğumuz için kimse bizim sistemlerimizi kullanmıyor. Bizim de bütün kontrollerimiz, yapacağımız hatalar kimseyi etkilemiyor. Ancak büyük bir sistemi yönetiyorsanız böyle yapacağınız bir hata tüm sistemin gidişini engelleyebilir. Sizi çok zor duruma sokabilir. O yüzden biz bu Protect'ı açıyoruz. Evet, burada diyelim ki İstanbul. İstanbul'da bir ofisimiz olsun. Evet, bakın Organization Unit'imiz oluştu. Şimdi bu Organization Unit içerisine bölümlere ayırmak istersek. Mesela sadece şöyle düşünün ki en basit bir bakkal dükkanı olsa orada işte yönetim kısmı olur. İşte bakkal yöneten, işte bakkal kısmı olur, işte kullanıcılar olur vesaire. Ki biz bunları şirketleri düşünerek yapıyoruz. Şirketlerin içerisinde birçok departman var. Satış departmanı, IT departmanı, işte insan kaynakları departmanı. Bunları burada ayırıyoruz. Yine sağ tıkladık üzerine ve Organization Unit'i seçtik. İşte dedik ki bizim satış departmanımız olsun dedik. Genellikle Türkçe karakterler kullanmamaya özen gösteriyorum. Siz de özen gösterirseniz daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Evet, satış diye bir tane organizasyon oluşturduk. Şuradan da bir açalım. Mesela satış dedik, IT departmanımız olsun, bir tane de departmanları oluşturduk gördüğünüz gibi. Burada yüzlerce departman oluşturabilir, yüzlerce organizational unit bu şekilde oluşturabilirsiniz. İstanbul'u açtık, işte 81 ili yapabilirsiniz burada. Yine tüm dünyaya açılıyorsanız dünyadaki kontrol ettiğiniz yapılarda buraları açabilir, kullanıcılarınızı atayabilir, orada kontrolleri gerçekleştirebilirsiniz. Şu İstanbul'daki yerimize bir tane de yönetim kadrosu açalım biz. Yönetim diye şöyle açalım. Evet. Daha sonra şurada user'dan İdris E'yi açmıştık. Bunu yönetici olduğu için yönetime gönderelim. Evet, yönetimin içerisine gönderdik. Artık burada daha iyi, daha rahat kontroller yapabileceğiz. Evet, bu videomuzda da sizlere Organizational Unit'in ne olduğu ve nasıl oluşturulduğunu anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Serimizin devamındaki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.